Şimdi geldik buraya. Musa, Cihan Çanak, gurbetçi bir futbolcu. Ben biraz baktım profiline. Fenerbahçe teklif yapmış. Galatasaray teklif yapmış. Standart Liege takımında oynuyor Musa. Hareketli, biraz güç eksiği var. Bence güçlenmesi lazım. Ama çok hareketli ve şey bir futbolcu. Yetenekli bir futbolcu. Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş, Trabzonspor. Herkes peşinde. Niye? Musa 12 yabancı sınırı var. Yani senin şu an 14-15 tane iyi yerli bulman lazım. Sezonu 12 yabancıyla tamamlayamayacağına göre senin 14-15 tane iyi yerli bulman lazım. Ve bu arkadaş da Cihan Çanak da kaliteli bir açıkçası yerli futbolcu. Belçika ekibi Standart Liege forması giyen Cihan Çanak Süper Lig devleri sıraya girdi denmiş. Yani şöyle baktığımızda şurada profilini açayım Musa. 1.75 boyu var. 19 yaşında. Hani Kerem Aktürkoğlu'nu büyük ihtimal gideceğini düşünüyorum ben Musa. Kerem Aktürkoğlu takımdan ayrılacaktır diye düşünüyorum. 3,5 milyon euro bonservis bedeli belirlenmiş. Hem Belçika vatandaşı hem Türk vatandaşı. Sol ayaklı 10 numara, orta sahanın solu ve sol forvet olarak oynayabiliyor. Bu sezon 29 maçta 2 asisti var. Ama gelişiyor. Musa Kerem Aktürkoğlu'nun o ilk çıktığı yıl var ya, o yıl gibi şu an. Hani Kerem üzerine koyarak gelişerek bu noktaya gelmişti. Gelişmekte olan bir futbolcu, yatırım yapılabilecek bir futbolcu. Ama Yusuf gibi, Yusuf Demir gibi 5,5-6,5 milyon euro verirsen hata yaparsın, kötü çıkarsa zarar görürsün. 2-2,5 milyon euro bandında bitirmek lazım bu çocuğu.
Abi Galatasaray'ın yapacağı politika yabancı yani gurbetçi kardeşlerimize bir rakam belirleyecek. O rakamın üstünde kim veriyorsa, kime gidiyorsa gitsin. Fenerbahçe'ye gidenlerin akıbeti ortada. Galatasaray'da olanların akıbeti ortada. Şimdi Galatasaray'da olmaktan kasıt mesela bu adamın demek ki fizik gücü mü eksik? Mesela bu adamın Sacha Boey'un içtiği kaptan yemek yedireceksin. Sacha Boey ne yapıyorsa onları yaptıracaksın. Bak bakalım bu adam neye evriliyor. Ya ben mesela bunu merak ederdim. Ama o oyuncu mesela ben bu oyuncunun menajeri olsaydım, babası olsaydım ben Galatasaray'ı tercih ederdim. Çünkü Galatasaray'da giden yetenek üstüne koyuyor. Fenerbahçe'de öyle değil. Üstüne koyan var mı? Fenerbahçe'de yetenek anlamında gelip de kalan var mı?
Yok.
Yok, Galatasaray o anlamıyla cazip bir kulüp. Katılıyorum sana. Oğuz Aydın transferinde tereddüt ediyorum. Çanak'la falan gerek yok. Şimdi Music and Films, şunu anlamamız lazım. Galatasaray her pozisyonu çok kaliteli bir yabancı, onun rotasyonuna da çok kaliteli bir yerli koymak istiyor. Yani Ziyech, Barış Alper, Yunus Akgün. Sağ Barış solu da oynayabiliyor artık. Sol taraf Zaha gidecek, Tete gidecek. Oraya bir tane mutlaka ve mutlaka çok iyi bir yabancı koyup Kerem Aktürkoğlu'nu satacaksak çok iyi bir yerli koymamız lazım. Böyle bakın arkadaşlar. Oğuz Aydın da Fenerbahçe devreye girmiş. Normalde Galatasaray evet demişti. Fakat yani Ali Koç, Musa şu kartı kullanacak. Şimdi 6. yıl Aziz Yıldırım'la beraber 10. yıl şampiyonluk yok. Protesto edilecek Ali Koç ama ne yapacak? Tak Oğuz Aydın'a büyük para verecek. Tak gidecek Rafa Silva'ya büyük para verecek. Şimdi Ali Koç gözünü karartacak bu noktada. Ha bunu Saadettin Saran yapamaz.
İstediğini yap.
Bunu Aziz Yıldırım yapamaz ama Ali Koç yapar. Ali Koç'u biliyoruz biz. Ali Koç yapar bunu. İki tane futbolcu satar. Tak Oğuz Aydın'a 3,5 milyon 5 milyon bonservis verir. Galatasaray'ın verdiği paranın da iki katını verir, alır. Joao Pedro'yu nasıl aldı? İyi ki aldı. Ayrı bir hikaye. Joao Pedro'ya bonservis olarak bizim iki katımızı, yıllık ücret olarak bizim iki katımızı verdi Fenerbahçe. Biz de gittik Mertens aldık. Şimdi Ali Koç bunu yapar. Ama bir kez daha söylüyorum, Saadettin Saran yapamaz. Şey yapamaz. Aziz Yıldırım.